Rabbimiz Subhanahu ve Teala müjdeliyor bizi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lenansuru rusulana vellezine amenu. Biz kimleri yardımımızla destekleriz? Kendi elçilerimizi, bir de bize iman edenleri. Yani küffar taifesi cehenneme düştüğü vakitte ordaki zebanilerden, ordaki görevli meleklerden yardım talep eder. Yardım talep ettikleri zaman onlar size elçi gelmedi mi diye söylerler. Size yardım yok derler. İşte ondan sonra hitabı izzet böyle geliyor. İnna lenansuru rusulana vellezine amenu ma'hu kezalik. Biz kendi rasullerimize yardım ederiz ve de onlara iman edenlere yardım ederiz. Allah'ın inayeti demek ki peygamberler ve onlara iman edenler üzerinedir. Burada müfessir biraz burayı açmış. Yani bazı durumlar oluyor, bakıyoruz. Peygamberlere yardım ederiz diyor Rabbimiz. Müminlere yardım ederiz diyor. Müminlerin mağlup gözüktüğü anlar oluyor. Savaşı kaybettiği gibi gözüküyor. Allah da biz yardım ederiz diyor. Neye bağlıdır bu yardımı? Müminin hayatı dünya hayatıyla değil ki. Dünya gelip geçeceği bir yerdir yani. Dünyada olanlar dünyada kalır. Asıl mahkeme ahirettedir. Rabbimizin yardımı her an mümin iledir. Bugün burada kazandığını zannedenler yarın kaybedeceklerdir. Bazen dünyada, bazen toprağın altında, bazen ukbada. Yahya aleyhisselamı şehit eylediler. Koskoca Allah'ın peygamberi. Göğün üçüncü katında Yahya aleyhisselam. وَابْنَ الْخَالَ فِي السَّمَاءِ الثَّالِسَ diye buyurdu Resul-i Ekrem. İki teyze çocuğu. İsa aleyhisselam ve Yahya aleyhisselam teyze çocukları. Fis-semâi thâlise, üçüncü gökteler onlar. Öyle bir peygamber, seyyiden ve nebiyyen ve hasuran böyle buyurdu ayeti kerimede Allah subhanahu ve teala. Seyyid, nebi ve hasur. Günahtan öyle bir muhasara altında, öyle bir uzak ki Yahya aleyhisselamın kalbinden günah isteği bile geçmemiş. Öyle tertemiz. Allah Allah. Her şeyi Allah'tan bileceğiz ya hani. Türlü türlü imtihanı var. Öyle tertemiz, öyle güzel, öyle harika peygamberi ne yaptılar? Şehit ettiler. Niye şehit ettiler bir de? Yine bir kadın yüzünden. <laughs> Allah.
Aman ya Rabbi, aman. Kadın, o zamanın kralının bir hanımı var. Bu kralın hanımı kendi kızı var, onu da evlendirmek istiyor kralla. Geliyor Yahya Aleyhisselam'a soruyorlar tabii, Yahya Aleyhisselam öyle bir şey olamaz diyor. Böyle saçmalık mı olur? İstediği gibi fetva vermedi diye krala askerlerini gönderttiriyor ve Yahya Aleyhisselam'ı şehit ettiriyor. Ve oranın hahamları bu noktada o verdi fetvayı, onu öldür, öyle değil diye kralın tarafını tutuyorlar yani. Ne kadar acayip ya. Ama hep böyle olmuş işte. Yani ilim ehli çıkıyor, Allah'ın ilmini sapasağlam, dosdoğru gösteriyor. Emin olun yanındaki ilim ehli diye isimlenen çar çöp, zibil kabilinden insanlar en başta onlar karşısında duruyorlar.